Selamünaleyküm değerli dostlar. Abdullah Hoca ile Dualar ve Sureler kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İslam'ın şartlarını ayrıntılı bir şekilde öğrenmeye çalışacağız. Şüphesiz ki hepimiz Müslümanız ve Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Dolayısıyla dinimizi en güzel bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor ki bu şekilde Allah'a en güzel bir şekilde kulluk edebilelim. Burada Müslüman olmanın, yani İslam'ın bize gösterilen 5 şartı var. Şimdi istersen bu şartların hepsini ayrıntılı bir şekilde bakalım. Bakalım Rabbim bize neleri emrediyor, neleri yapmamızı istiyor. Hep beraber sırasıyla inşallah görelim. Arkadaş, dediğim gibi İslam'ın 5 şartı var. Ve bunların birincisi ve en önemlisi kelime-i şehadet getirmek. Nedir kelime-i şehadet getirmek? Yani Allah'a Müslümanlığı kabul ettiğimizin sözünü veriyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bu şekilde Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek kelime-i şehadet getirmiş oluyoruz. Peki biz burada mana olarak Rabbimize ne söylemiş oluyoruz arkadaşlar? Diyoruz ki ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah, Tanrı yoktur. Ve ben yine şehadet ederim ki Hz. Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Yani burada biz hem Allah'ın tek olduğunu, ondan başka bir yaratıcı olmadığını söylüyoruz. Hem de onun göndermiş olduğu peygamber olan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in de onun hem peygamberi hem de kul olduğunu bu şekilde tasdik ediyoruz. Ve bu şekilde arkadaşlar Müslümanlığa, İslamiyet'e giriş yapmış oluyoruz. İnşallah sizler de bu kelime şehadeti çokça tekrar ederek imanınızı tazelemiş olursunuz. Evet, bu anlatmış olduğumuz İslam'ın birinci şartı dostlar. Şimdi isterseniz gelelim İslamiyet'in ikinci şartına. Yine en önemli İslamiyet'in şartlanan arkadaşlar bir tanesi de namaz kılmak. İbadetler içerisinde Rabbimizin en çok önem verdiği, hatta öldükten sonra ilk olarak hesaba çekeceğimiz ibadetimiz namazdır dostlar. Ve namaz bize Miraç gecesinde, yani Efendimiz Miraç'a çıktığı zaman 5 vakit olarak bize farz kılınmıştır. Ve ondan sonra da biz tüm Müslüman olarak günde 5 defa namazımızı inşallah Rabbimizin istediği doğrultuda kılmaya çalışıyoruz. 5 vakit namaz vardır dostlar. Bunlar sabah namazı, öğle namazı, ikindi namazı, akşam namazı ve yatsı namazı. Toplamda 40 rekat olarak bunları kılıyoruz. Sünnetler, farzlar beraber bir şekilde. İnşallah bizler de 5 vakit namazını kılarsak arkadaşlar Rabbimin inayetiyle inşallah Rabbimin cennetinde kazanacağız. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar çoğu yerde namaz kılma öneminden ayetlerde bahsediyor.
Burada namazın biz ne kadar önemli olduğunu anlamış oluyoruz ki zaten yine bazı hadis-i şeriflerde namaz hakkıyla kılan bir insanın başka günahlardan da arkadaşlar arınacağını ve iki vakit arasındaki küçük günahların da Allah tarafından inşallah affedeceğini bize Rabbimiz söylüyor. Evet, ikinci şartımıza dedikten sonra gelelim dostlar üçüncü şartımıza. Üçüncü şartımızda oruç tutmak. Nedir oruç tutmak? Günün belli vakitlerine, yani imsak diye tabir ettiğimiz sabahın başlaması zamanından ta güneşin batmasına, yani akşam namazı vaktine kadar olan vakit arasında hiçbir şey yemeden durmaya biz oruç diyoruz dostlar. Tabi burada sadece yemek yemek değil, yani daha doğrusu vücudumuza herhangi bir şey girmesi değil, aynı zamanda kötü söz söylemekten de kendimizi koruyoruz. Başkalarına kötü davranmaktan kendimizi koruyoruz. Yani dolayısıyla bu zaman aralığında hiçbir şey yemiyoruz ve aynı zamanda da kendi hareketlerimize, başkalarına ilişkimize dikkat ediyoruz. Ve bu şekilde arkadaşlar orucumuzu inşallah güzel bir şekilde tutmuş oluyoruz. Oruç da Ramazan ayında tutuluyor dostlar. Bu genellikle 30 gün olarak tutuluyor ve yılda sadece bir ay tutuluyor. Tabi bu sadece Allah'ın bize farz etmiş olduğu, yani emretmiş olduğu namaz. Bunun yanı sıra isterseniz siz farklı zamanlarda da nafile denilen, yani isteğe bağlı oruçta tutabiliyorsunuz. Mesela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her pazartesi perşembe oruç tuttuğu söylenir. Demek ki biz de eğer ki Peygamber Efendimiz'in ümmetiyiz diyorsak ki öyleyiz. Biz de eğer bu sünnete uyarsak inşallah Peygamberimizin şefaatine de nail olmuş oluruz diyoruz. Gelelim dördüncü İslam'ın şartına. Bu da dostlar zekat vermek. Zekat vermek nedir dostlar? Zengin diye tabir ettiğimiz nedir zengin olmak? Eğer ki bir yıllık rızkınızı ayırdıktan sonra kenara 80 gram ve onun değerine bir mal kalıyorsa bu sizin zengin olduğunuzu gösterir. Eğer böyle bir duruma sahipseniz üzerinden bir yıl geçtikten sonra malınızın en az 40'ta birini fakir Müslümanlara vermeniz gerekiyor. Biz buna zekat diyoruz. Ve bu sayede bakın İslamiyet ne yapıyor? Fakirleri de koruyor. Onları da arkadaşlar gözetiyor. Siz de inşallah zenginseniz ve malınızın sayısı normal nisap miktarından fazlaysa sizler de malınızın en az 40'ta birini fakirlere, akrabalara, Müslümanlara vermeniz gerekiyor. Bu da arkadaşlar bizim İslam şartının yine önemli bir vasfı. Çünkü yine aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de namaz ve zekat genellikle beraber geçer. Bu da bunların ne kadar önemli bir ibadet olduğunu, Allah'ın ne kadar önemli bir görevi olduğunu, emri olduğunu da bu şekilde anlamış oluyoruz.
Gelelim İslam'ın 5. şartına dostlar. İslam'ın son şartı hacca gitmek. Nedir hacca gitmek? Bu da yine bakın zenginlere has olan bir ibadet. Yani eğer ki yine nisap miktarında bir mala sahipseniz ömrünüzde en az bir kere kutsal toprakları yani Mekke'yi, Kabe'yi ziyaret edip orada bazı ibadetler yapmanız gerekiyor. Bu da Allah'ın bizim üzerimizdeki arkadaşlar bir hakkı, bize bunu yapmamızı söylüyor. Eğer zengin olarak zenginsek ve gitmiyorsak buraya, bu maalesef kuralı da çiğnemiş oluyoruz. Şimdi baştan itibaren İslam'ın şartlarını bir daha bir tekrar edersek, birinci ve en önemli şartımız kelime-i şehadet getirmek. İkinci şartımız namaz kılmak. Üçüncü şartımız oruç tutmak. Dördüncü şartımız zekat vermek. Ve son şartımız dostlar hacca gitmek. Evet, bir daha tekrar ediyorum bakın. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmek. Burada arkadaşlar iki tane şart sadece zengin olanlara has, yani zekat ve hac. Diğer üçü arkadaşlar tüm Müslümanlara farz. Yani fakir de olsanız, zengin de olsanız kelime-i şehadet getirme, namaz ve oruç herkes üzerine arkadaşlar bir farzdır. Evet arkadaşlar, bu şekilde İslam'ın şartlarını inanıyorum ki hepimiz öğrenmişsiniz. Zaten kolay bir şey ve bunun da ne olduğunu da size anlatmaya çalıştım. İnşallah sizler de 5 vakit namazını kılarsınız. Ramazan ayı geldiğinde de bir ay farz orucunu tutarsınız. Eğer zenginseniz dostlar zekatınızı da verirsiniz. Çünkü bu hem çok büyük bir sevap hem de çok büyük bir arkadaşlar iş. Çünkü fakirleri sevindirmek gerçekten çok güzel bir duygu. Bununla inşallah hepimiz bir şekilde tadarız. Ve inşallah yine durumumuz varsa da dostlar hacca giderek de orada Rabbimizin evi diye tabir edilen Kabe'yi görürüz. Orada Peygamber Efendimizin yine kabri var Medine'de. Onu ziyaret ederiz. Ve bu sayede inşallah da tüm ibadetlerimizi güzel bir şekilde yapmaya çalışırız. Evet dostlar, ben elimden geldiği kadar size İslam'ın şartlarını anlatmaya çalıştım. Sizler de inşallah bu şekilde yaşamaya çalışın ve bu İslam'ın şartları neyi gerektiriyorsa bunları da hiç aksatmadan güzel bir şekilde yapmaya çalışın. Rabbim inşallah tüm yapacağımız işlerde bizlere, sizlere yardımcı olsun. Rabbim inşallah yar ve yardımcı olsun diyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.